Avustralya'da sigara karşıtı yeni yasa yarından itibaren yürürlüğe giriyor. Ağustos ayında kabul edilen yeni yasa sonrası artık sigara paketleri tek tip koyu yeşil olarak ve sigara tüketimiyle ilişkilendirilen hastalıklarla ilgili uyarıcı fotoğraf ve yazılarla satışa sunulacak. Bununla birlikte üretici firmanın adı ise paketin üzerinde küçük bir şekilde yer alacak.
What, the packages?
Tiryakiler ise bu uygulamanın kendileri için pek bir şeyi değiştirmeyeceğini düşünüyor.
Nah, to me they're just pictures you can find in any places.
"Bu resimler benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
They mean nothing to me. Honestly, I'm actually trying to stop smoking, but the truth is, the only reason why I'm trying to stop is my little girl.
Açıkça ben sigarayı bırakmak istiyorum ama bunun nedeni küçük kızım." Sağlık Bakanı Tanya Plibersek ise hedeflerinin 2018'e kadar sigara kullanımını %10 azaltmak olduğunu belirterek aslında hatanın en başından yapıldığını söyledi.
Taken us to the High Court, taken us to the World Trade Organization. It is a legal product, but it's the only legal product that, if taken as recommended by its maker, is likely to kill half of its regular users.
Sigara yasal bir ürün fakat düzenli kullanıcılarının yarısının öldüğü üreticisi tarafından belirtilen bir yasal ürün. Sigarayı yasal hale getirdiğimizde veya ilk üretildiği zamanlarda bunu biliyor olsaydık bugün sigara yasal bir ürün olmazdı.
If we knew that when tobacco was made legal or was first introduced to common usage, I don't think it would be a legal product today.
Sigara şirketleri Ağustos ayından bu yana yeni yasaya karşı hukuki açıdan büyük mücadele verse de bir başarı elde edemedi. Üreticilerin esas korkusuysa bu uygulamanın daha büyük pazarlara sahip ülkelerde de hayata geçmesi.